Efendim bu kadar güzel insanlar arasında, güzel bir ortamda, güzel bir bahar havasında bizleri buluşturan Rabbime hamdolsun. Hepinize selam diyorum. Türkiye'den selam getirdik, bahar havası getirdik. Allah gününüzü mübarek eylesin, feyizli eylesin. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Çok kıymetli hanımefendiler, biraz geciktik ama yol yorgunluğu var herhalde. Hakkınızı helal edin, affedersiniz. Efendim, kardeşlikten ben bahsetmek istiyorum. Daha önce bir konu takdim edildi mi bilmiyorum ama Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bize öğrettiği, Kur'an-ı Kerim'de bize tavsiye edilen kardeşlik üzere ve bugün çok ihtiyaç duyduğumuz bu kavram üzerine huzurlarınızda sohbet etmek istiyorum. Allah bizi karındaş eylemiş. Aynı annenin batnından gelen canlılara, yavrulara kardeş, karındaş denir. Biz onu kardeş diye biraz daha kelime olarak yumuşatmışız. Allah bizi kardeş demiş. İnnemel müminune ihvetun. Müminler ancak kardeştir. Bu kardeşlik Kur'an-ı Kerim'in bize koyduğu, bizi kıldığı bu kardeşlik bazen kan kardeşliğinden, aynı ana babadan olan kardeşlikten de üstün oluyor. Takva bakımından, İslami hayat bakımından, ahlak bakımından bir mümin kardeşin daha güzelse, daha yararlıysa, daha Allah'a yakınsa sana da o kadar yakındır. Kan kardeşin takvası yoksa, İslami hassasiyeti yoksa, Allah korkusu yoksa, Allahu Teala'ya yakınlığı yoksa, mümin kardeşin ondan daha yakındır. Bilal Habeşli, Süheyb Anadolu Rumlarından, Ebu Bekir Arap, Selman Faris İran asıllı. Ama İslam onları aynı potada, aynı safta bir araya getirmiş ve birbirinden fark gözetmeksizin hepsini kardeş kılmış. Bu kardeşliği koyan da Allah'tır. Biz istesek de istemesek de kardeşiz. Ve sevsek de sevmesek de her Müslümana namazımızda dua ediyoruz.
Neyi okuyoruz son oturuşlarda? Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab. Rabbim beni bağışla, annemi babamı bağışla ve müminleri bağışla. Hesabın görüleceği o gün bağışla diye bütün müminlere biz her namazımızda dua ediyoruz. İşte bu dua ettiğimiz din kardeşlerimizle olan bağımızı, birbirimize karşı olan birliğimizi, sevgimizi zedeleyen, bölen, uzaklaştıran, ayıran 6 tane yanlışımız var, hatamız var, davranışımız var. 6 hatalı davranıştan, Kur'an'ın haram kıldığı davranıştan bahsedeceğim. Bu 6 davranışa bizi sevk eden iki sebebi kısaca arz edeceğim. Ve bu iki sebebi terbiye edecek, ortadan kaldıracak, aramızdaki kardeşliği sağlayacak iki sebep daha size sunmaya çalışacağım. Yani toplam 10 tane maddeden bahsetmek istiyorum. Allah Hucurat Suresi 10. ayeti kerimesinde ey iman edenler, ey inananlar, siz ancak kardeşsiniz buyuruyor. Ve aranızı düzeltin. Birbirinizin arasını ıslah edin. Dargınlar varsa, küskünler varsa, ayrılar kayrılar varsa yakınlaşın ki Allah size rahmet etsin. Rahmetini sizin üzerinize indirsin. Bu rahmeti, meveddeti ve muhabbeti zedeleyen 6 şeyi sayıyor Cenab-ı Hak bu ayetlerin peşinden. Birincisi, içinizden erkekler, bir grup erkek, diğer bir grup erkeği, bir toplum diğer toplumu alaya almasın. Bir grup kadın, bir grup kadını alaya almasın. Alaya aldıkları kadınlar belki onlardan, sizden daha hayırlıdır. Sizin alaya aldığınız, alay ettiğiniz insanlar belki sizden daha hayırlıdır. Bugün şucu bucu veya şu yöreden, bu yöreden, şu ırktan, bu ırktan, bu milliyetten diye falancalar var ya diye başladığımız ve sonunda alaylı cümleler kurduğumuz bu davranış bizi istemesek de birbirimizden soğutuyor. Halbuki Toptan bir kavmi, toptan bir sülaleyi, toptan bir aileyi kötülemek, hepsini birden gıybet etmektir. Hepsinin birden hakkına tecavüzdür. Bir kişinin gıybetinde bile hakkımızı, sevabımızı ona vermiş olurken bir kavmi, bir toplumu alaya alırsak biz onlara hakkını nasıl ödeyeceğiz? Neyle alaya alıyoruz? Onlar var ya, onlar şöyledir, onların zekası böyledir, onların yemesi içmesi böyledir, onların yemekleri böyledir gibi basitinden tutun, isim vermiyorum. Millet saymıyorum, sülale saymıyorum, bölge saymıyorum ama siz biliyorsunuz bölgecilik bizim içimize sokulmuş bir fitnedir. Müslüman kardeşimiz her şeyin üstündedir. Bir evde beş kardeş bir değildir. Beş parmağın biri, beşi bir olmadığı gibi. İyisi var, yaramazı var, akıllısı var, orta zekalısı var, ileri zekalısı var. Hepsi aynı değil. Terbiyesi aynı değil. Yemesi içmesi aynı değil, konuşması aynı değil. O zaman ayıplamaya hakkımız yok. Kusurlu da olsa benim insan. Sarhoşu da, akıllısı da, delisi de benim din kardeşim. Müslümanım diyor ya. Ramazan'da Güngören müftüsü arkadaşlarını almış, İstiklal Caddesi var. Beyoğlu'ndan Taksim'e çıkıyor. Taksim'e yürümek istemişler teravihten sonra, hem yediklerini sindirmek için. İftarda çok yiyoruz ya, orucun acısını alıyoruz. Yürürken diyor karşıdan birisi sallana sallana böyle geliyor. Mübarek Ramazan içilir mi? İçmiş adam diyor. Geldi ondan para istiyor, bundan para istiyor. Sonunda benim önüme geldi, para verdi. Tepeme attı diyor. Ben müftüyüm. Bu adam Ramazan'da içmiş, sarhoş, bir de benden dileniyor. Çek git şuradan dedim. Bak orada bir mabet var. Oranın dedim diyor sana sahibi yardım etsin. Git oraya. Adam zar zor konuşuyor ve diyor ki ben 5 kuruş için dinimi satamam. Sarhoş, kafa yerinde değil ama 5 kuruş için dinimi satamam diyecek kadar da imanı sağlam. Bu da bizim insanımız. Ayıplamaya hakkımız yok. Köprü altında yatıyor, kartonun üzerinde geceliyor. Ne çekiyor derler? Tiner çekiyor.
Şunlara bak deyip gülüp geçmek yerine hangi olaylar, hangi dramlar bu adamı buraya düşürdü? Bir dinle bakalım. O gördüğümüz zaman tiksindiğimiz adamların belediyeler soğuk kış günleri topluyor, hani stadyumlara koyuyor ya böyle salonlara. O zaman hayat hikayelerini anlatınca bakıyoruz ki adamlar bizim gibi. Annesi, babası belli, soyu sülalesi belli, zengin bir aileden gelmiş, belli bir makamdan gelmiş ama başından öyle olaylar geçmiş, köprü altına düşmüş. O da bizim insanımız. Ona da sahip çıkmak zorundayız. Özellikle burada camiye gelmeyen, bizim meclislerimize gelmeyen, sohbetlerimize gelmeyen insanlar, bizim onlara el uzatmamız lazım. Arkasından konuşmak yerine zaten şeytana uymuş, nefsine köle olmuş, şeytan onun dizginlerini almış götürüyor. Bir tekme de biz vurursak kardeşlik vazifemizi yapmamış oluruz. Zor zamanda onlara el atmamız lazım. Alay etmek kimseye fayda getirmiyor. İkinci yanlış davranışımız. İkinci yanlış davranışımız. Ben gittiğim yerlerde anlattıklarımı sonradan soruyorum. Hatırlıyor musunuz? Burada da yapmışımdır geçen sene. Gelenler varsa. Ben burada büyük ihtimalle 3 cümle ezberletmişimdir. Siz hep bana soruyorsunuz. Ben de gelince size soruyorum. Bu 10 maddeyi soracağım. Abdi Bey de bilene bir hediye verecek herhalde. Söz mü Abdi Bey? Bak söz de verdi. Belki de bir çekiliş yapar. 10 maddeyi bilen. 6 tane yanlış davranış kardeşliği zedeleyen, 2 tane bu kardeşliği bozmaya sebep olan huylarımız, 2 tane de ilaç, reçete, çare. Toplam 10 taneydi. Birincisi neymiş? Alaya almak haram. Müslüman Müslümanı alaya almaz. 2. Birbirinize kaş göz işareti yapıp birbirinizi fitlemeyin. Konuşuyor 3-5 kişi, hemen o ona başını dönünce bir kaş göz işareti aleyhine başlıyor konuşmaya. Ya da imalı imalı dokunduruyor. Dokunduruyor. Gelin mutfağa gidince hemen oğluna fısıldıyor. Buna çok yüz veriyorsun diyor. Çok şımarttın diyor mesela. Gelin de bir çayı